Oturarak çekelim.
Tamam la. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber polisten kaçma oyunu oynayacağız. Oyunun ismini aşağıya linkini bırakacağım ismini ve oyunun ismini de aşağıya linke bırakacağım. Evet, süre bitiyor. Bu arada arkadaşım oynuyor. Şöyle, şöyle konuşsana. Alo.
Dur dur. Oğlum tamam konuşurum.
Robux mu alacaksın lan? Allah Allah. Arkadaşlar bir tane oyun var. Onda öbürkü öbürkü videoda Robux veren oyunun ismini aşağıda linke bırakacağım. Tıkla tıkla tıkla. Oraya doğru. Heh. Tıkla. Şimdi bayağı güzel petlere sahip olmam lazım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey ya, ben bu odaya gidiyorum. Konuş sen.
Tamam konuşurum. Ne oldu? Evet arkadaşlar yine ben. İzleyenler bilir beni. Bazı videolarda vardım, bazı videolarda yoktum. Beni tanıyanlar bilir valla. İzleyenler bilir, izlemeyenler daha yeni öğrenir.
Evet. Kuzey de geliyor. Gel. Gel. Kay.
Biz geriye gidiyoruz.
Yo.
Şaka şaka.
Evet arkadaşlar. Ya ne yap? Ya ya. doksan mı? Konuş konuş. Gel konuş lan.
Oğlum gel.
Ya gel gel. Armut. Ya gel ya. <laughs> Gel ya.
<laughs> Ya gel ya.
Videonun ağzına
Ay.
Aga ben birinci olmak istiyorum burada.
Ben de birinci. Anam böyle gidebiliriz. Tamam.
Aha petlerime bakalım. Dur bir, üç, üç tane.
Tamam en iyi en iyileri seç, en iyileri.
Oha!
Ne?
Bayağı akıllıca bir şey yaptım.
O şuna bak, şuna bak.
Dur çıkar şunu. Şunu tak.
Niye?
Bayağı akıllıca bir şey yaptım. Dur şunu. Şunu da yapalım. Oha iki yüz elli oldu. Şunu da yapalım.
O, ne oldu?
<laughs> Konuşsana. Konuş.
Ya. Ha.
Ne oldu lan?
Ağzında bir şey varmış.
<laughs> Ben de diyorum bu niye konuşuyor? <laughs> Herhalde dilsiz dedim.
Eh.
<laughs>
Oğlum zaman bitti. Oğlum.
Rezil oldum millet. <laughs>
Gel değiştir.
Oğlum bitmedi mi şey dakika?
Evet arkadaşlar.
Oğlum.
Alparslan'la oyun.
Oğlum dakika bitmedi mi?
Ne?
Oğlum şey geçmeyecek miyiz?
Ölmem.
Aş.
Burada kalacağım.
Aş şey geçmeyecek miyiz?
Şaka şaka. Ne?
Ne oldu Nisa?
Mustafa. Mustafa. Oyuna Free Fire'e geçmeyecek miyiz?
Ne oldu lan?
Sen niye çıkıyorsun? Çıkma. Giremediğin yere niye çıkıyorsun? Aa. Tamam. Hayır hayır kucağına almak yok.
Canım benim.
Anne içeride. Dur. Üstünü değiştireceğim oğlum.
Arkadaşlar arkamızda bir polisler zaten yakalayamıyor. Bence saçma sapan koşuyor. Evet yirmi beş K'ya ulaştık. Biz şu an üçüncüyüz.
Oh.
Önümüzde iki kişi var.
Ne yaptın lan? Şuş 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 şuş. Şuş.
Mustafa.
Ha.
Diğer oyunları geçmeyecek miyiz?
Kavgaya bahsetmiyorsun bana. Nasıl olursa.
Atlet ben kalacağım ben.
Hayır gel buraya ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, sürenin bitmesi elli üç, elli iki.
Aa, kutu açabilirsin.
Aç açarım.
Ama yüzlük.
Tamam.
Yüzlerde aç. Dur ben göstereyim işte.
İki yüz
Ay bitti bu tur. Bu turdan sonra.
yüz on beş iki yüz
Evet arkadaşlar, belki bir, bir iki ay sonra video çekebiliriz.
paraları sayayım.
Tamam. Rounded.
Üç yüz yirmi.
Gel lan buraya.
Üç yüz, üç yüz yirmi liram var şu an.
Evet arkadaşlar, Alparslan'la.
Şu anda ben arkadaşlar ben polis oldum.
Niye böyle şey oldun oğlum?
Diğerlerini yakalamaya çalışıyorum.
Peki. Oha sen bayağı kutu açabilirsin. Ge bak.
Diğer oyunlara geçmeyecek miyiz oğlum?
Geçiyor mu?
Oğlum, oğlum yirmi üçü geçti saat.
Attın attın.
Oğlum ne oldu?
Şunu aç lan şunu.
Oğlum yirmi üç geçmedi mi saat?
Geçmedi.
Ya oğlum yirmi altı geçiyor gördük.
Şuna şunu açacak mı? Oto. Dur bırak. Bak basma buna. Oo çok şeytan ver bir.
Ay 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 abiler buradaymış. Ne yapıyorsunuz abiler?
Bir tane. Şunu.
Hadi ya.
Şunu sor.
Yat buraya.
Oo.
Abiler ne yapıyor abiler?
Bayağı iyi.
Ne yapıyor abiler?
iki K.
Oyun mu oynuyor?
Tamam hiç, hiç kimse geçemez bize.
Ne oldu? Altına ne yaptı? Ha.
<laughs>
Ben nereye gidiyorum ben? Rapapidi. Oy!
Çiş yapmışsın Mert. Dur. Çiş yapmış Mert. He. Abi.
Hadi.
Tamam oğlum hadi.
Ne?
Tamam oğlum hadi. <laughs>
Abiler.
Ne gireceğiz kanka?
Abiler. Dur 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 dur.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Sizinle Ghost altı yüz yetmiş altıya doğru. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bebek kim? Sen misin?
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti.
Evet, evet arkadaşlar.
<laughs> Dakikamız bitti. <laughs>
Goodbye. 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 Goodbye.
Oğlum.
Goodbye.
<laughs> Oğlum, oğlum iki dakikalık şey.
Goodbye. Goodbye. Selamünaleyküm. Yine geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer de Free Fire oynuyoruz. Size karşılık hareket çekiyoruz ilk önce.
Ne yapıyorsunuz? Aa. Arkadaşlar ama hiç like atmıyorsunuz. Üzülüyorum ben ya. Abone de olmuyorsunuz.
Evet.
Artık kanalı bırakmak istiyorum. Hiç hiç beğeni atmıyorsunuz.
Ben de görüyorum bazen.
Mesela bu hesabı satabilirim. Arkadaşlar. Şimdi. Ya geldi şimdi.
Aman.
Bunlar geldi adam.
Çok saçma şeyler.
Bak ben neler aldım beleşe. Bak karakter aldım. Beleşe nasıl alabiliyor? Dükkanda beleşe alabiliyor.
Tamam.
Bak. Püh. Bir daha oynamayacağım beri. Bak. Dükkan nerede? Maya. Bak arkadaşlar bakın. Karakter. Benim de hepsi mevcut herhalde.
Evet. Bu arada şu Santino çok iyi.
Aldım.
Tamam. Arkadaşlar ee, şimdi
Dur bakayım hepsi full mü? Şimdi bu nasıl oluyor karakter? Heh.
bu arada çok güzel. Tamam.
Full. Evet.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın görmediği bir şey varmış. Hemen onu göstereyim.
Göster lan.
Burada bir tane tavşan kostüm var.
He, tavşan kostümü. Ben kostüm olduğunu bilmiyordum. Biliyorum.
Bu. Arkadaşlar böyle siyah bir tavşan var.
Evet. Ha biliyorum, biliyorum. Çok güzel. Prolarda oluyor genelde.
Evet. Bunu ben de görmedim vallahi ne olduğunu.
Bende niye yok? Ben proyum. <laughs>
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Dur atölyeye gir. <gasps> Dur şey yenilenmiş olabilir.
Ne?
Altın.
Bu geldi.
Yeniden. Ya değmez değmez.
Çok saçma.
Bu ne lan?
Atölyede.
Oo bu herhalde.
Hı.
Çık. Yanlış kurt.
Oğlum ya bir kere ekip mi atsak?
Yanlış kurt.
Bir tane sonra ekip mi atalım?
Ben de oynayacağım, ondan sonra ekip atarım. Ne oluyor la?
Ne oluyor valla?
Lan lan lan.
Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kazanınca hareket çekmeye hazırız.
Arkadaşlar ben lobodayım.
Tamam, ben buradayım. Evet. Rakibimiz o kadar pro diyemeyiz yani. Tamam, pompalı geldi. Bir tane pompalı, bir tane M P kırk geldi.
Çiçek çiçek geldi.
Bu arada Santino ile ışınlanıyor.
Allahu Ekber. Noob şuna Alparslan ya. Arkadaşlar yenilirse Alparslan Noob Alparslan yiyeceğim. Ben de yenilirsem bana Noob Mustafa diyeceğim.
Ama yenemeyeceğim. Mustafa rakibe baksa ona göre karar versin.
Yenileceğim. Ya çok kolay. İnşallah bana yol gelir. Ben senden daha proyum çünkü. Beş kuş. Pompalıyla biraz kafa at ya.
Çalışırım. Ben o kadar fazla kafa atamıyorum.
Ben atıyorum.
Tamam. Dur, senin buzun nasıl?
Alparslan'la.
Bu arada senin buzun bu arada, bu arada senin buzun normal olmuş.
Hadi ya at. Baksana. Evet.
Güncellemeden sonra.
Evet.
Ama sen eklersin.
Değiştireceğim.
Tamam orada.
E, iyi ki de koymuşuz. Armut. Oo. Alparslan noob diyeceğim bir kere bile ölürse. Çünkü rakibi acayip noob. Evet kanka seni hiç göremiyoruz şu anda.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Yorumları noob Alparslan beklerim. Noob Alparslan beklerim arkadaşlar.
Ama can da az kalmış.
Bir kere böyle uçağa gidiyordu.
Tamam. Şimdi bizdeyiz. Ee,
Çok kartalı. Değiş.
bir tane Eagle.
Tam tam.
Bir de Thompson.
Ya tam şu modelimiz de gitmiş ya. Hepsini açacağız Allah kısmet ederse. Duvarı şuraya, şuraya açsana.
Tamam.
Heh. Yorumlara noob Alparslan beklerim. Veya noob Mustafa. Ama arkadaşlar ya da noob yazmayın ya. Pro yazacağım.
Çünkü ben bütün oyunlarda proyum. Bir tek bunda biraz pro değilim. Bu da proluğum gitti. Adam sana bir kafa atacak.
He he atar he he.
Ben burada birilerini banlamayı biliyorum.
Tamam, ne yapayım?
Bir tane adamın hesabını, bir tane adamın Twitter hesabını bilmeyi biliyorsan alabilirsin. Ee, bre. Bre.
Hadi be.
Bre. Çevireyim mi? dört birden.
Oğlum dur ya, şurada yaşım tut.
dört bir olunca çevireyim mi?
Yok, yapamaz bence.
Yapar. Noob Alparslan yayın arkadaşlar. Kışarım. Dermişim. Pro Alparslan.
Biz öyle kolay kolay o kadar kolay yenilmiyoruz.
Yeniliyorsunuz.
Bazen ama.
Yo hep. Ha bu ne?
Ben ne dedim?
Çocuğum ağlama. <laughs> Evlendim arkadaşlar. <laughs>
Uh, ama bir tane.
Oo, seksi. Oo. <laughs>
Geldim.
Noob Alparslan yayın arkadaşlar. Dermişim Pro. Pro Alparslan. Çünkü genelde hep yeniyoruz. Bir kere yenilsek ne olacak? Şuna bak. Lan.
Dur.
Alparslan kaça gidiyor? Tahmin edin, yorumlara yazın. Roblox oynayanlara Robux göndereceğim arkadaşlar.
Tamam, onu oraya buz at.
Çekiliş yapacağım. Çekilişte kazananlara Robux vereceğim. Premium alsınlar. Brookhaven'da. Ben premium alacağım. Bir tane oyun sayesinde Robux geliyor. Kapıyı aşağı.
Oğlum dur ya, bir dur.
Osurukluyum. Alparslan noob'luğa doğru. Oğlum bir kere yanına git ya.
Ama şimdi şuradan dur.
Duvarını koy git. Arkadaşlar bildiğiniz korkuyor ya. Bir double kill atacak adam sana. dört bir olursa bana verecek mi?
Tamam verin. Oğlum ya dur. Oğlum yaslanma, oynayamıyorum.
Okey. dört bir olacak. Ben güveniyorum. dört. Bir saniye.
Tamam.
Bir saniye. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şey gitti Mustafa.
Ya geldi. Yat yat yat.
Hayır ya.
Dur.
Oğlum ya tek vuruşluk canı kaldı. İki kere yüz yirmi üç vurdum.
Evet, tamam. Ne çevirdim arkadaşlar? Çevirebilir miyim?
Çevirirsin. Arkadaşlar Mustafa iki tane şerit çevirmeyi başaracak mı?
Ya.
Bu arada tek yiyeceksin şu anda. Ölürsen.
Ya.
Uf ama.
Adam ama bir kere doksan üç vurdum, bir kere yüz yirmi üç vurdum. Evet arkadaşlar, ben de dört sıfırdan çevirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, dört sıfırdan çevirmeye çalışacağım. dört sıfırdan çevirme challenge, tamam mı?
Tamam. Gel başladı başladı.
Ee, bre. Oynama direkt.
Oğlum ay. Dur. Tamam.
Konuşabilirsin, gel.
Arkadaşlar şu an dört sıfırdan çevirme challenge.
Gel.
Çevirme challenge. E e vaka vaka e e.
Anam. Osuruk. Osuruk işte.
Aa bize saçma sapan vuruyor bu abimiz. Saçma sapan.
Abla ne abisi abla lan.
Abla mı ne?
Ha?
Aa abla.
Ezik lan bu.
Ezikmiş.
Şamına amına. Bu dört sıfırdan çok kolay yenilir.
Arkadaşlar bu arada benim profilim ondan daha iyi.
Kimin? Şu kızdan mı?
Evet.
Ha, iğrenç o ya. Hareketleri mükemmel değil mi lan?
Ama şu anda çekme, adam fark eder.
Bak yenince şu hareketi yapacağım.
Hangisini?
Double kill atacak şunu. Şamına amına.
Ama şey yapıyor. Kafayı ayar şey yaparak vuruyor.
Ha ayarlıyor. Onu ben de yaparım ama ben direkt vuruyorum. Almayacağım. Direkt vuruyorum ben. O...
Olur hareket çekiyor şimdi.
Samlamna e e bak.
Ama bu, bu hareket çok güzel ya.
Çok uzun ama. Oo.
Arkadaşlar A kırk yedi aldı ama. Uy, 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 uy. Allah! Şu anda
Aha üç dört sıfır oluyor.
arkadaşlar şu anda acaba
O da üçmüş aga be.
arkadaşlar arkadaşlar kız çok çok kötü oynuyor yani.
Nope.
Ah! Arkadaşlar kız bir noob ama biz bir proyuz. Ya oğlum yapma.
Götüme vurma.
Evet dört sıfır oluyor arkadaşlar. dört sıfır mı oluyor ve dört sıfır.
Evet. Sen şimdi nane yemedin mi?
Dur dur.
Oğlum.
Buraya bak.
Kokole.
Arkadaşlar şimdi adam öldü.
Şimdi fake atacağım ama. Bana gelsin aga ya. Evet şamlamla e e vaka vaka e e şamlamla tam karino Gökten for Afrika şamlamla e e sen şimdi nane ye.
E e baka baka e e tamına mına sangareva. Groza iki tane.
Oh çok güzel. Evet arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar Groza gücü geliyor. Acaba Mustafa'dan bir kafa mı gelecek? Merakla bekliyoruz. Kafa mı? Kafa mı geliyor yoksa? Gelemiyor. Kafa gelemedi ama kill geldi.
Evet arkadaşlar iki tane petim aynı, aynı anda giydim. <laughs> Ama kız afet.
Arkadaşlar Mustafa bu sefer kazanırsa har e, şey yok o kadar da değil.
Hacker Mustafa, Hacker Mustafa yazacaksın.
Ahir Mustafa değil, kazanırsa yazın. Ama kafasını gösterdi yani. Arkadaşlar kafasını gösterdiği için.
Fener ağlama.
Fener ağlama.
Fener ağlama. Hangi takımlısın?
A, Beşiktaş.
Ben de.
Arkadaşlar bir Eagle, bir M P beş, bir Thompson. Başka ne alacak? Hiçbir şey.
Bok mu alayım?
Evet alabilirsin. Adamın suratına sıçratırsın. Daha bulamaz.
<laughs> Göremem.
Seni bulamaz.
Göremem. Nerede o? O da değil.
Arkadaşlar bundan sonra ekip çarpışması açacağız.
E.
Ama M beş yüz challenge yapamayız. <laughs>
Oo.
Arkadaşlar Mustafa şanssızlığa yenildi desek.
İyi, iyi, ezik hareketi yapıyor bir de.
Arkadaşlar şimdi oğlum yapma.
İki cansız. <laughs>
Bak gerçekten yapma. Arkadaşlar biz bunda bu ya kasmayı düşünüyoruz.
Da da da. Ben top oynayacağım.
Tamam, maçın maç bitince gelirsin.
İlk, ilk tamam şöylerse ben ikinci turu oynayacağım.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar e, şimdi M beş yüz oynayacağız ilk önce, ilk maç. Arkadaşlar şimdi birazcık M beş yüz alalım.
Arkadaşlar bir tane M beş yüz yapıştırırız. Arkadaşlar galiba birisinde bunny var. Gelin lan buraya.
Uh, uh, what
Arkadaşlar bu saçma sapan konuşuyorlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk önce bir M beş yüz aldık.
Double kill yaptım arkadaşlar.
Dur. Dur.
Niye heykelini koydun lan?
Oy, onun oyun alanı şu an. Arkadaşlar evet. Bakıyoruz. Geliyorlar mı? Hayır. Ama birazcık M beş yüzümüzü alalım. Oradan geliyor galiba. King Zeus geldi. Birisi kafa yedi. Arkadaşlar birisi kafa yedi. Arkadaşlar bir kafa yedi. Birisi. Mustafa. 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 Mustafa.
Ahora sí, voy a
I like the gaji.
mando ahora.
Mustafa bu arada görmen lazımdı. Kafa attım bu Konga. Ama sonra öldüm. Ama sonra öldüm yani. Arkadaşlar şu anda faması aldık. Arkadaşlar birisine yedim. Gel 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 gel. Nanto gel. King Zeus hadi al al al. Gel yardım et, gel yardım et, yardım et. Gel yardım et. Evet arkadaşlar şu anda buradalar.
Tam burada.
Annem ne yapıyorsunuz Alparslan?
Bir şey yapmıyoruz. Mustafa.
Hadi gel oğlum gel. Alparslan.
Ne?
Gel.
Tamam dur. Mustafa. Mustafa gel.
Bit öldü mü?
Oğlum ya. Kafa attı şanslı adam da kazandık.
Bitti mi? Kanka bitmez ki bu.
Oğlum, oğlum dur şimdi burada dursun. Ama silah bir alalım sonra lazım falan olur.
Castañuela, castañuela, castañuela. Y soy castañuela. Tengo ganar la seguridad de modo fácil. Vale, botiza, vale, botiza, botiza, botiza.
Kuzey nerede? Kuzey nerede?
Ay, Dios.
Kuzey nerede?
Kuzey gidiyoruz.
Ne geliyor? Ay ay ah ben oynayacağım.
Yok ben.
Topu al topu al o şarttan oynamam.
Ne?
Ay ay.
Var doğru.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Tabletin şarjı bitiyor. Hoşça kalın. Bay bay.